Abi.
Gökhan nerede?
İçeride abi. Abi. Vallahi billahi iyiydi abi. Ne oldu ben de anlamadım.
Deniz lan siz. Gökhan'a ne oldu? Tek kelimeden anlat. Gebertirim seni.
Düştü.
Neden?
Abi birden oldu dedim ya, anlamadım.
Ne geveliyorsun lan sen?
Abi tadilat yapıyorduk. Ayağa kaydı düştü.
Dua et Gökhan da aynı şeyi söylesin. Anahtarları ver. Ver! Gözün görmesin seni. Gökhan'dan uzak dur. Oğlum. Korkma aslanım. Babam burada. Doktor bu gece yatsın. Yarın taburcu olur dedi.
Yok sen bekleme abi. İşinden gücünden olma şimdi.
Olur. Ben gideyim. Sen de o Hasan'la çakallıklar yap değil mi? Dinlen şimdi. Bugünün hesabı yarın. Acelem yok.